Orman ve Su İşleri Bakanlığı ülke genelinde yürüttüğü faaliyetlerle orman varlığını arttırmaya ve şehirleri yeşile bezemeye devam ediyor. Bakanlığa bağlı Orman Genel Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen ağaçlandırma çalışmaları neticesinde iki bin üç yılından bu yana yaklaşık kırk yedi milyon iki yüz yirmi beş bin dekar alanda üç milyar yedi yüz elli milyon fidan toprakla buluşturuldu. Özellikle iki bin sekiz iki bin on iki yılları arasında uygulanan Milli Ağaçlandırma Seferberliği çerçevesinde büyük bir ivme kazanan ağaçlandırma faaliyetlerine sonraki yıllarda da hız kesmeden devam edildi.
Ben önümü görmüyorum.
Bu ağaçlandırma çalışmalarından nasibini fazlasıyla alan Bolu'da yirmi yedi milyon dokuz yüz elli altı bin adet fidan toprakla buluşturuldu. iki bin üç iki bin on altı yılları arasında sekiz yüz on dokuz bin elli dekar alanda ağaçlandırma çalışmasının gerçekleştirildiği Bolu'da iki bin on altı yılında ise iki milyon sekiz yüz altmış bin adet fidan dikildi.
Şöyle bir alayım. Bakın şöyle büyük taşları içinden çıkartıyoruz.
iki bin on altı yılında Bolu'da ağaçlandırma alanında önemli çalışmalar yaptıklarını kaydeden Orman ve Su İşleri Bakanı Profesör Doktor Veysel Eroğlu, iki bin on yedi yılı sonuna kadar on yedi bin dört yüz beş dekar alanda ağaçlandırma çalışması yaparak var olan orman varlığını korumaya ve yeni fidanlar dikmeye devam edileceğini söyledi.